Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni. Gene mi geldin? Senin evladı. Sen bir orospu çocuğusun. Karısını alıp da son kullanma tarihine kadar siktiğimin evladı. Allah senin belanı versin lan. Amına koydumun çocuğu seni. Çık git lan. Çık git. Yuvan yıkılsın amına koydumun evladı. Yıkık orospu çocuğu. Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Evdekilerin hepsi duyacak. Lan oğlum. Şamil abi. Sen elin tuşta kaldı senin ha. Ozansa tek attın köpek. Helal lan.
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi sor nereden geldik ah be birader. Sonu yok yürüdüğümüz yollarda dikenler. Bu mahalle, bu sokaklar bizi bilmez dinler el alem. Hiç kimseyi görmedim arkamda, çok yandım hep başa sardım. Dağıttım yollar dursa da karşımda. Gördüm dimdik hep yanımda, hala vedalar aklımda.
Baba.
Gördüğüm herkesi yollarda, duydum çok yalan dolan hep türlü bahane. Bu yüzden herkes bizden uzakta. Tüm sorun mahalle, ghetto ve savaş.
Yat. Yat.
Siktir et hayatı ölüme sataş. Gerekirse vur, niye bu telaş?
Looting'de var ya çok güzel FPS alırsın ha.
Zor günde kaçandan olmaz arkadaş.
Benim oturduğum yerlere şey de aldım.
Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Birimiz masumuz, birimiz suçlu. Dirimiz sorun, ölümüz kuşku. Onlar için hala yaşlı bir kurduz. İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen. Bizi sor nereden geldik ah be birader. Sonu yok yürüdüğümüz yollarda dikenler. Bu mahalle, bu sokaklar bizi bilmez dinler el alem. İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi sor nereden geldik ah be birader. Sonu yok yürüdüğümüz yollarda dikenler. Bu mahalle, bu sokaklar bizi bilmez dinler el alem.
Yağsın üstüme kurşunlar, vursun öldürsün asımlar. Başardık her şeye rağmen gülümse dostum, söndü o yangınlar.
Onu alın. Bak üstüne dönün abi.
Çok düştük kalktık hep aslında, bize bizden başkası katlanmaz.
Taktiği bozma. Hepiniz bir. Hepiniz bir. Devam abi. Arkaya bakmayın.
Hepsi sahte, boş ver hiç aldırma.
Al onu.
Yok kardeş kendini kandırma.
Geri bastı. Geri bastı. Hadi.
Gördük herkesi yokken, taşıdığım omzumda dertler.
Aldı abi.
Sırtımdan vurdu sevenler, dost görünenler. Hepsi bir kalleş, hangisi mertler,
Sen nesin be?
Moruk.
bizi yenemezler.
Onu boş ver.
Bu yüzden hiç denemezler.
Şey.
Bilirler masada kelepçe iki bilekte, iki aynı yürek aynı bedende.
Abi arkadan.
Aynı sokak aynı mahalle, silah kelepçe ve sahne.
Helal 3'e 5. 3'e 5 o tek.
Nelerle baş edebildik, kimleri gömdük. Kasma yüzünü gülümse birader.
Güzel attım ya.
İki deli kurşun gibi
Bir tane daha var orada.
Abi ya.
izale. Nereden geldi kahpe birader? Yürüdüğümüz yollarda dikenler. Bu mahalle, bu sokaklar bizi
Ses
Gitti bir tane
bilmez
ver misin?
bacak daha.
dinlere lale.
Gel gel. Hadi.
<laughs> Şamil'le ben buradan vakit taşıyoruz amına koyayım.
Bize bak. Bize kafa attı he. Şamil. İstiyoruz buranın videosunu kardeşim. Ben ortadan giriyorum birader ya. Sikerim bunu. Adam. Ay.
Şamil çıktı çıktı önünde. Onunu. Ramo sen
Sıkıntı yok.
Yüzümün yarısı donuk, içi kanı yıkanık.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Üzerime basa basa yürümeleri bize.
Kanka sen körsün ama.
Yapışıp kalır paçalarıma diken.
Şamil
Ben onları bir türlü temizleyemedim
oğlum Ramo
Gördünüz mü onu arkadaşlar?
hiç. Bakıyor gözümün içine bana merhamet.
İşte.
Kendime kendim dokunabilirim bir tek. Yara izlerimle büyüdükçe gurur duyacağım. Canım acıyor yardım diye bağırmadım hiç.
Kapı kapı kapı.
Seni çağırmadım hiç.
Bunda canı yoktu. Bilseydim
Manası olan biriyim.
Arkanda.
Hayallerin altından zincirden ibaret.
Aldı aldı aldı.
Bana mı gülüyorsun, aklını sikeyim senin.
Şunu gel abi. Skor.
Sana imrenmedim hiç.
Ya bak.
Davası olan biriyim. Mesele Gucci, Prada ve Dolce Gabbana değil.
He.
De facto bu iki gizemle karizmatiğim.
Çekiyor sanki. Ramazan abi içinde söyle de dışına çaktırma.
Yok lan.
Lan vur şunu.
Helal.
Oğlum bana geldi ya.
Al onu.
Değil.
Tek değil lan.
2-2.
Kiminin derdi zaman.
Tek
Koşar ilgi peşinde paso kaşar.
Alırsınız vurdu.
Para varsa tamam, seni alttan alamam.
Ver artık, helalsiniz.
Tükürürüm suratına, sırtıma değerse elin beni yalama bırak. Bakışların bana karavana
Helal tek helal.
Çok iyisin.
bek. Asılım diye ben bebek.
Helal.
Şamil Şamil İçeri girdi canı full
Stabil o stabil demek şecaat demek. Savurur kağıtlarını bu zanaat demek.
Bayıldım gidiyor.
oğlum.
Kalemin etkisiyle fiil önüme baktım. Sana mı bakacağım, önüne bak, yoluna bak.
Yanında oğlum içeride.
Sigara yak ellerinin arasına başını al. Bir bana bak, bir kendine bak.
Lan yapın bir şeyler, yemek yok mu?
Yok yetenek. Dinleyim oyunun götündeki pireleri tanımam.
Çok iyisiniz.
Tribe bak, sahtekarım dilime bak.
Abi
Old school ototune ya
Yok yok. Yok çek.
Ya siktir et lan.
da flex. Her türlü senden afiliyim.
bunun iki tane oyuncağı dönmez.
Gel benim hesaptan atayım sana 500 abi.
Ne United'ı 300 lira veriyorum.
Canı yok lan. Şamil tek. Vurdun. Eşek eşek.
Abi bak bu adam <laughs> bak.
Geri dönüyor ya. Çek elini çek, dokunma bana lan. Çeneni kapat, hiç anlatma beni bana.
Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar?
Kronik artistliğim üzerimde gene ha. Sokak lambaları, sahne ışıkları bana.
Duydum hep tek yolu sonu bok olsa bile yolu yok. Konu çok anlatıp dururum, konuşmanın başka bir formülü yok. Kanıma girdi bok, my stadt mein block. İzlerim uzaktan yeni bebeleri, sırtımda değil önümde kızıl pelerinim. Hasetkara fuck, sevenlere peace. Amerika bebeleri değiliz biz bak. Bir tarafım esnaf, bir tarafı keriz, bir tarafı meyhane, bir tarafı deniz. Değilim Harlem, ama biz ada deriz.